Merhabalar sevgili terazi burçları. Evet, alan enerjinizde geçmişten bugüne kadar olan aşk, duygu bağlarınızı ve kariyer bağlarınızı alacağız. Enerji alanında sevgili teraziler için neler duyulması gerekiyor diye bakacağız. Daha sonrasında Kasım'da neler olur, Kasım biterken neler olur, Kasım'la ilgili bir öngörü alacağız. Ve ilahi planın sevgili terazi için söylemek istediklerine bakacağız. Ve arkasından melek kartlarından da kartlarını alarak sevgili teraziye ışık olmak için niyetimizi tamamlamış olacağız. Evet sevgili terazi burçları, ilk önce duygu bağlarımızla ilgili kartlarımızı alalım. Bu arada hepiniz iyisinizdir umarım. Ve şöyle ki evet, bu kartı vermek istedim. Sanki şöyle bir tık daha. Evet, havalar bir perişanlık durumlarında gerçekten. Yaz mevsimi mi, kış mevsimi mi? Ben bir türlü anlamadım. Giyiniyoruz olmuyor, öyle yapıyoruz olmuyor, böyle yapıyoruz olmuyor. Evet. Sevgili teraziler. İlk öncesinde duygu bağlarımız için gelen ilk kart, inandığımız, düşündüğümüz ve gerçekten çaba ile çaba sarf edip tırnaklarımızla kazıdığımız bütün bağlarımızda, bütün inançlarımızda neredeyse acı çekiyoruz. Yani burası ailenizden kaynaklı olabilir, eşinizden, sevgilinizden kaynaklı olabilir, dostlarınızdan kaynaklı olabilir. Bir dönem her şey üst üste gelip sizin canınızı çok fazla sıkmış olabilir. Ve gerçekten hani bu kadar çabalarken de hayatın fırsatlarını kaçırdığınızı düşünüyorsunuz. Yani keşke bu kadar da emek vermeseydim işte şu insana, bu insana gibi. Evet, şimdi mikrofonu takmamışım arkadaşlar. Hemen mikrofonumu takıyorum. Daha net bir ses için sizinle birlikte. Evet. Devam edelim.
Evet, bekliyorum diyor. Buradaki kartını aldık. Bekliyorum. Geri çekildim. Bakalım yani benim için sevdiklerim, benim önem verdiklerim, değer verdiklerim bana böyle gerçekten güzel bir teklifle gelecek mi? Gerçekten değerli olduğumu hissetmek istiyorum diyor. Yani benim ilacım bu diyor şu anda Terazi burcu. Buna ihtiyacım var artık benim, bunu görmem gerekiyor diyor. Ya bir hediye, ya bir yere davet, ya güzel bir hani böyle bir şey beklemiş. Ya belki de beklentisi gerçekleşmiş bile olabilir. Çünkü burada enerji alanında aslında böyle bir olanak da var diyor. Fakat yine de Terazi burcu bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorsunuz. Yani tamam bu oldu ama yani tam da bu değildi gibi. Böyle biraz yani bana mesela sevgide ben cimrilik görüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Yani ben daha çok bunu her güne rutine bağlanmasını istiyorum der gibisiniz. Ve yani yoksa ben de geri çekileceğim diyorsunuz. Bir şekilde hani kendimi iyi hissetmiyorum diyorsunuz burada. Yani burası beni hasta ediyor. Burası beni üzüyor. Yani ben de sahip olmak istiyorum. Beklemek istemiyorum habire bir şeyler için. Yani bir istikrar istiyorum diyor. Evimde, sevdiklerimle veya işte sevgilimle, eşimle, dostumla bir istikrar istiyorum. Fakat yani her şey sanki böyle yaptık ya, işte bir kere gittik ya veya bir kere aldım ya gibi hissettiriliyor bana diyor. Sıkı tutunuyorsunuz ama burası yani sizin gözünüzde biraz tatsız. Duygularınızı incitiyor. Peki buna gelelim. Evet, aile, arkadaşlar ve size rehber olan insanlar ve acaba şöyle bir de karşılıksız yaşadığınız bir aşk olabilir mi? Ya da ben karşılıksız sevgi veriyorum diyor olabilir misiniz sevgili terazi burçları? Herkes iyi olsun, güvende olsun. Ben onlar için elimden geleni yaparım. Ama benim dünyamı tamamlayamıyorlar diyorlar. Yani siz kendinizi onlar için çabaladığınızı, onlar için hep bir adım önde gittiğinizi, yolları açtığınızı söylüyorsunuz. Ama onların verdiği sevgi kesinlikle size yeterli değil. Kesinlikle bu sevginin karşılığı bu değil diyorsunuz. Fakat burada sevgili teraziler, yani Belki de alanınızda tamamlayamadığınız başka bir aşk enerjisi veya sevgi enerjisi olabilir mi? Burası aşk enerjisi de olabilir, ebeveynlerdeki eksiklik noktası da olabilir tabii ki. Annenin, bir annenin işte hani nasıl denir ona? Umursamaz tavırları olabilir. İyi bir şey söylüyorum derken kötü bir şey söyleyip canınızı acıtıyor da olabilir. Ya da belki de gerçekten hani eskiden, şu anda bir ilişkiniz varsa bile eskiden tanıdığınız bir insanla ilgili ortaya çıkan bir enerji sizin canınızı sıkmış da olabilir. Ama ruhunuz en büyük şeyi, yani oradaki sevgi açlığı kısmı ki size bir şeyleri öğreten, sizin başınızda sizin saygı duyduğunuz bir kişiyi özlediğiniz çıkıyor. Evet, buradaki özlem gerçekten sevgiye olan özlem de olabilir tabii ki. Ya da şu anda yani sevdiğiniz kişiyle bir arada değilseniz ve bu konuda size gerçekten acı çektirip hala bekletiyorsa ve karşılık vermiyorsa, burada nasıl bu insanı özlerim diye de kendinizi yargılıyorsanız arkadaşlar, bunu lütfen bence yargılamaktan vazgeçin. Çünkü iyi günde de kötü günde de birçok şey yaşanmış bu kişiyle ilgili ve onunla ilgili öğrendiğiniz şeyleri belki de hala inanamıyor olabilirsiniz. Buradaki kızgınlık hali özlemle birlikte olduğundaysa maalesef sizi daha çok yoran bir enerjiye doğru götürüyor. Evet. Yani burada belki de gizli gizli böyle yani sevdiğiniz insanlardan size dair bir hikaye başlatmasını da istiyor olabilirsiniz. Sanki böyle sizden bir şeyler saklanıyor ve neden hani bunları bulamıyorum diyen de bir haliniz var. Yani sizden sanki bir şeyler saklanıyor, sakınılıyor, gizleniyor ve bununla yüzleşmek sizi birazcık korkutuyor da olabilir sevgili teraziler. Ve bunu muhtemelen siz hissediyorsunuz. Şimdi buraya alalım.
Evet, her seferinde belki de kendinizi tekrardan oluşturma çabasında oluyor olabilirsiniz. Aşk için diyor bak, sevgi için, duygular için yepyeni bir başlangıç diyor. Yepyeni bir bakış açısına ihtiyacım var. Yepyeni olacağım. Sanki kendinizdeki kusurları da bir kenara koyuyorsunuz. Kendinizde yaptığınız yanlışları da bir kenara koyuyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bundan sonra benim için aşk çabadan ibarettir. Bana çaba gösterene ancak ben de büyük fedakarlıklarla adım atacağım ve büyük sevgiyle adım atacağım diye bir alan enerjisi açtı sevgili teraziler. Evet, huzur mu kaos mu? Niyette huzur var ama ortamda kaos var. Bu kaos açıkçası hayatın sorumlulukları olabilir, niyetlerinizin, isteklerinizin bir araya gelip olmayışı olabilir. Ama diyor ki sevgili teraziler için sevgi bağları, aşk bağları, yani ne olursa olsun yıkılsın dünya isterse etrafımda, ben niyetimi bozmayacağım. Ben bundan sonrasında kendi keyfime bakacağım. Ben kendi huzurumu, kendi güzel dünyamı oluşturacağım. Ve bundan sonrasında da artık kim ne yaparsa ben de alkış tutacağım. Evet, gerçekten bir tükenmişlik sendromu muydu o bir ara? Çıkmıştı. Şu anda terazilerde diyor ki yani sevgi dolu bir insan olmaktan da tükendim. Yani beni şurada kartı, beni bu birliktelik gerçekten tüketti. Yani belki de sevdiğiniz insanla bir problem, yani problemleri hani çözmekten yorulmuş olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz insanla birlikte olmayı beklemekten yılmış olabilirsiniz. Ama burada açıkçası ne olursa olsun, nasıl olursa olsun sevgiyle, sadakatle birlikteliğimin veya birlikte olacağım durumun enerjisine de hazırım. Yani artık hani kendimi buna hazırlıyorum. Evet, göklerdeki ustalar, yepyeni bir araba kartımız geldi. Ve diğer kartımız da sevgili yalan kartı. Evet sevgili teraziler. Şimdi burada kendinize yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir bakış açısı, yepyeni bir Belki ev, <laughs> belki seveceğiniz başka bir şey almak da istiyor olabilirsiniz ama buradaki en önemli şey artık hani sonsuz aşkın ve sizi tamamlayan, sizi mutlu eden, sizi huzura, sizi gerçekten en doğru şekilde besleyen kişiye doğru bir girişiniz var. Yalanlara arkamı dönüyorum ben diyorsunuz. Yani artık yalanlardan bıktım diyorsunuz ve gerçekten inandığınız ve istediğiniz bir yolun size açılmasını öngören de bir ilahi plan var aslında burada. Yani çok uzun zamandan beri bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorsunuz ama çok uzun zamandan beri yanlış yerdeyim ben diyorsunuz. Burası benim olmam gereken yer değil. Ben yanlış bir yerdeyim diyorsunuz. Ve kartlarınızda diyor ki bunun için diyor arkanda bırakacaksın bütün yalanları. Yani bu ailenle ilgili olabilir, sevdiklerinle ilgili olabilir, dostlarınla ilgili olabilir. Ama en önemlisi her şeyden önce kendi hayat direksiyonuma kendim oturuyorum artık. Direksiyonda ben varım diyorsunuz. Evet, şimdi burası için enerji kartları almıştım. Şimdi devamındaysa, evet, çok hızlı bir şekilde duygular konusunda kendinizi yanılttığınız durumlara arkanızı dönmeniz gerektiği çıkıyor kartlarınızda. Ve bununla ilgili de aslında hayal ettiğiniz gerçekten sizi tamamlayacak, sizin enerjini yükseltecek bir enerjiye de ayrıca kendinizi açıyorsunuz. Yani var olanın yanı sıra başka türlü bir aşka da kendinizi açıyorsunuz sevgili teraziler. Bu aşk dilekler, istekler ve arzular da olabilir. Yapmak istediğiniz dünyevi aşk da olabilir. Yani sanatla uğraşacak olabilirsiniz veya kendinizi iyi hissedeceğiniz başka bir alanda kendinizi göstermek istiyor olabilirsiniz. Ama seçimleriniz var. Yani bir seçim yapmak zorundayım. Ben kendimi kendim tamamlayacak diyor burada sevgili Terazi Burcu. Evet, hadi gelin bakalım iş kariyer konusunda ne varmış sevgili teraziler için. Evet. Sevgili teraziler, iş kariyer anlamında geçmişten bugüne kadar gelen tüm enerjilerde sizin için ne var? Şöyle bir bakalım.
Evet, hadi bakalım. İlk kartımız, wow. Değneklerin kraliçesi. Çok çalışkansınız ve yaptığınız işi aşkla, sevgiyle, kendi işiniz gibi yapıyorsunuz diyor kartlarınız. Nasıl emeğinizin karşılığını almayabilirsiniz ki diyor. Sadece biraz fazlaca bir ego sergilediğiniz durumlar olabiliyor. Yani onere edileceksiniz ve işinizle ilgili de büyük bir tamamlanma var. Ve işinize duygusallığı da katıyor olabilirsiniz. Bunun için yani hem dişli hem duygusal bir alanınız var. Ve bunun için de bence şöyle bir şey diyor. Yani burayı bir kenara atmanız gerekiyor. Yani para için fırsatlar sizin sadece eylemlerinizle gerçekleşiyor diyor. Burada duygusal olarak bakmamalısınız, empati kurmamalısınız diyor. Tabii. Yani burada yoksa egoya yeniliyor olabilirsiniz. Empati yaptığınızda karşılık daha fazla bekleniyor olarak geliyor. Geçmişteki işinizi özlüyor olabilirsiniz. Geçmişte yapmış olduğunuz işinizle ilgili her ne kadar şu anda yapabilecek durumda olmasanız bile burayı özlüyor olabilirsiniz. Ya da onun gibi bir şeyi adım atma isteği olabilir. Fakat burada kartlarınızda diyor ki aslında yepyeni bir birlik, beraberlik veya yepyeni bir fikir açılımı da var. Yani fikirler çok, yapabileceğin çok fazla şey var. Fakat senin seçimin bir tane diyor. Attığın adımları paraya çevirebiliyorsun ve paraya çevirirken de sanki daha güvenli bir yol isteği oluşmuş. Kendini daha iyi hissetmek için daha iyi bir yol isteği oluşmuş. Daha deneyimli, daha deneyimlerini gösterebileceğin bir iş olabilir. Fakat diyorsunuz ki o zaman da para yetmez. Evet, yani istekleriniz farklı, çalıştığınız durum farklı, istekleriniz olsa daha az para kazanacakmış gibi bir haliniz var. Ama bir yandan da hani bir iş bırakmak, başka yere yönelmek veya hak ettiğiniz bir parayı geri almakla ilgili bir nokta var. Biraz iş konusu sizin için sevgili teraziler açıkçası sabit giden bir enerji dediğim gibi ve bunun için de size aslında bu yani önümüzdeki yazla ilgili şunu söyleyebilirim. Belki bir taşınma, belki bir şehir değişikliği gibi veya yurt dışı gibi bir noktadan teklif gelecek ve bunun teklifinde de arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Yani bu adımı atarım ben diyorsunuz. Bu cesaret bende var. Gerekirse herkesin önüne geçer, rakiplerimi yener. Ben bu cesaret ve cesur adımlarla giderim. Niye gitmeyeyim ki?
Tabii yani böyle bir yurt dışı olmayabilir. Belki şu an bir ek iş düşünüyorsanız ek iş kısmında sıkıntılar çıkacaktı diyebiliriz. Onun dışında size sanki böyle işle ilgili adım atan insanlara da çok fazla güvenmiyorsunuz açıkçası. Yani bu devirde zaten güvenebilmek neredeyse imkansız oldu ama sizde ekstradan bir şüphecilik enerjisi çalışıyor iş konusunda. Peki sevgili teraziler için bir de Kasım ayı öngörüsü alalım. <clears throat> Sevgili terazi için Kasım'dan Aralık'a doğru geçişlerde bilmeleri gereken neler var ve nasıl bir enerjide olabilirler? Negatifte ve pozitifte alan enerjilerinde neler olabilir? Belli bir süre dengede gidilecek diyor. Kalp enerjisinde yeni başlangıçlar var ama para konusunda dengede tutulması gereken bir durum söz konusu diyor. Yani gelen gidiyor gibi bir maddi açıklama geldi. Ama çok dengede olan bir durum içinde yepyeni bir başlangıç var. Buna eşiniz, sevgiliniz veya işte babanız, abiniz gibi bir kişi yön verecek olabilir diyor. Burada sizi biraz daha hani duygu dünyasından iktidar dünyasına taşıyan bir alana da geçecek olabilirsiniz. Kendinizi çok iyi hissedecek olabilirsiniz. Ya da hiç sevgilisi olmayanlar içinse Kasım ayında çok egolu, bayağı itibar sahibi bir kişinin gelişi var. Duygularını göstermeyi sevmeyen bir kişinin doğuşu var. İkilemde kaldığınız bazı konular artık açığa çıkacak. Belki de pişman olduğunuz bir şey yapmış olabilirsiniz diyor. Bununla ilgili ise artık yepyeni bir yöndesin ve yoldasın. Yani canını sıkma diyen de bir kart var. Biraz böyle hani rolantiye almak, boşa almak gibi bir durum çıkıyor açıkçası Kasım ayında sizin için sevgili teraziler. Yani biraz da bir psikolojik ve fizyolojik olarak da yorgun olarak geliyorsunuz. Burada yani çok böyle kendimi de yormadan yapmak istediklerimi yapacağım diye kendinize bir yön çizmişsiniz sevgili teraziler. Peki bunun üzerine bir ilahi planda neler söyler bize diye bakalım sevgili teraziler için.
Evet, planlarına göre hareket etme zamanı, yaratıcılığın ödüllendirilecek diyor. Ve konfor ve bolluğa ulaşma yeteneğini en yüksek haliyle yaşayacaksın dedi. Ve bence buradaki o denge orada kuruluyor. Ve Mikael Kralı çıktı. Tam olarak ne yapman gerektiğini biliyorsun dedi. Deneyimlerinden faydalanabileceğin yeni bir ilişkin olacak, yeni bir kariyerin de olabilir diyor. Göz kamaştırıcı olur diyor. Anlayışlı ve mizansel bir alan enerjisine geçeceksin diyor. Evet, bazı durumları ortadan kaldırmalısın. Sana hizmet etmeyen ve sonuçta sana zarar veren insanlarla bağlarını kopartmalısın. Daha yükselebilmen için bu düğümleri çözmen gerekiyor dedi. Yani ayağına takılan, sana hizmet etmeyen tüm enerjileri düşünüp değerlendirmen gerekiyor dedi. Evet, geleceğe dair bilge planlar yapmadan önce bir sonraki adımı atma zamanının geleceğini bileceksin dedi. Umutların zaferlere dönüşecek, gerçekleşen iyimser planların olacak dedi. Ve adalet kartı geldi. Sevgili terazi için, teraziler geliyor teraziler. Eşitlik ve adalet için verilecek bir şans ve lehine verilen hükümler pes etme diyor. Yani senin için şu anda ilahi planda gerçekten eşitlik ve adalet var. Bu şansı değerlendirmelisin şeklinde çıkıyor sevgili terazi burçları. Evet, şurada minimik minimik melek kartlarımızdan da alalım. Bakalım melek kartlarımız bize ne der? Evet sevgili terazi için yüreğindekini gerçekleştireceksin. Bunu bil. Dileğin oldu bile. Ve değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Bir tane daha ve şükret kartı. Sen elindekilerin güzelliğini farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamına katılacak dedi melek kartlarınız sevgili teraziler. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanala teşekkür etmek isterseniz de teşekkürler butonu orada. Evet, videoların alma verme dengesini tabii ki beğeniler ve yorumlarla karşılığını alabiliyoruz ve onları olabiliyoruz. Lütfen unutmayalım. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, şükürle kalın, hoşça kalın sevgili teraziler. Kendinize iyi bakın.